Merhaba güzel arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisiniz. Hoş bulduk sizleri Son Bilgiler kanalımızda. Arkadaşlar, yeniden sizlerle bir aradayız. Kanalımız bugün de sizler için ünlü oyuncumuz olan yakışıklı beyimiz, karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in sizler için paylaştığı en son görüntüleri sizlere sunuyor arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirseniz. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. Hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Yorum ve fikirlerinizi yapmayı lütfen unutmayın.